Herkese yeniden merhaba arkadaşlar.
Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün evde kaldığımız günleri biraz daha eğlenceli hale getirmek için sizlerle harika bir etkinlik yapacağız. Şimdi malzemeleri anlatıyorum. Şimdi başlayalım. Kartonumuz, delgeçimiz, kalın ipimiz, ayakkabı kutumuz. Bu illa ayakkabı kutusu olmak zorunda değil. Başka bir kutu veya buna benzer başka bir şey de olabilir. Kalemimiz, kilitli iğnemiz ve tabii ki olmazsa olmaz makasımız. Evet, şimdi etkinliğimizi anlatmaya başlıyorum. Öncelikle kartonumuza balık şekilleri çiziyoruz. Şu şekilde. Sonra makas yardımıyla makas yardımıyla balıklarımızı kesiyoruz. Sonra hem göz şeklini oluşturacak hem de oltamızla tutmamıza yardım edecek olan kısmı yapıyoruz. Delgeçimizle balığımız, balığımızın şurasını açıyoruz, delik. Delik açıyoruz. Ee, sonra balığımızı şu şekilde ortadan katlıyoruz. Bunu ileri aşamada size neden yaptığımı göstereceğim. Şimdi bu balıklar burada tutulmak için hazırlansınlar. <laughs> Sonra ayakkabı kutumuzu alıyoruz. Üstüne balık sayımız kadar çizgiler açıyoruz. Şimdi oltamızı yapmaya geçelim. Burada ablamdan yardım alacağım. Öncelikle şu şekilde göz kararı şu kadar ip açıyoruz. Bu tek kat olmayacak, şöyle iki kat olacak. Sonra makas yardımıyla şuradan kesiyoruz.
Evet, şimdi önceden kesmiş olduğumuz ipimizi olta yapımı için kalemin sonuna bağlamam gerekiyor. Seren, benim için kalemi tutar mısın? Heh. Şöyle bağlayalım. Sıkı olması için iki kez bağlayabilirsiniz. Yoksa ki kurşun kalem olduğu için ip üzerinde çok durmuyor. Evet, bağladık. Şimdi şöyle göster Seren. Şimdi oltamızın bir kısmı oluştu. Şimdi en ucundaki kancayı yapmam gerekiyor. Bunun için de kilitli iğneye ihtiyacım var. Bu kilitli iğneyi de en ucuna takacağım.
İğne kısmından geçiriyorsunuz. Küçük kısmından. Daha sonra da bunun sonuna getiriyorsunuz ki sağlam dursun. Hem de kanca şekli versin böyle durduğunda. İşte oltamız hazır.
Evet, şimdi balıklarımızı çizgilerine yerleştireceğiz. Şöyle kuyruklarından tutu, tutup e, yerleştirirsek çok kolay olacağından eminim. Şu şekilde. Birbirlerine yaslanmaları önemli değil. Çok fazla içine de şey yapma, şey yapmamamız lazım. Batırmamamız lazım. Yoksa ki alt kısma düşebilir. Evet, balıklarımızı dizdik. Şimdi en eğlenceli kısım balıklarımızı tutmaya geldi.
Evet arkadaşlar, şimdi Seren'e süre veriyoruz. Şu anda saat elli yedi geçiyor. iki dakika süre vereceğim. Bakalım Seren elli dokuz geçe kaç tane balık tutmuş olacak? Başla bakalım Seren.
Evet, ilk bunu alacağım. Ay, gelmiyor. Aa, gel buraya. Oy. Hop, birinci balığımı tuttum. Şimdi bunu kovama koyacağım. Ay, oltamın ucu böyle dönmüş. Gel buraya. Ay, düştü. Hop. Aa, gelmiyor. Gel buraya, neden gelmiyorsun? Hop, seni de aldım.
Bir dakikası tamamlandı bile. Bir dakika kaldı.
Oo, hemen koyalım.
Acele et.
Kovama koyayım şunu. Aa, gelmiyor. Sinir ettin. Gel balık. Hop, seni de aldım. Şimdi bunu da kovama koydum hemen. Oo, bunu biraz hızlı aldım. Bu gelmeyi istemiş. Hemen bunu da kovama koydum. Gelsin diğer balık. Ay, geldi. Pardon, gelemedi. Aa, hadi. Evet. Oh. Hop. Ah, denize düştü.
O denize düştü.
Bu sayılmaz.
Onu saymıyoruz o yüzden.
Buraya koyalım.
Ve elli dokuz geçti. Seren'in süresi tamamlandı.
Aa.
Şimdi bakalım Seren kaç tane balık tutmuş? Bir tanesini denize düşürdü. Denize düşürdüğümüzü saymıyoruz.
Evet.
Bir, iki, üç ve dört. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Sizin de evde bu etkinliği yapmanızı tavsiye ederim. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.